Güne bir adım. Günaydın. Mart ayının kapıdan baktırdığı günlerden geçiyoruz. Böyle havalar ruh halimizi biraz değiştirse de bizler karamsarlığa kapılmamak için gayret gösteriyoruz. Çok hassas bir zaman dilimi içerisindeyiz. Bir anda pamuk ipliğine bağlandı dünya. Temizlik ve hijyen konusu şu an hepimiz için önem arz etmekte. Bazı durumlar ise bir anda değişiverdi. Hem de hiç beklemediğimiz bir anda. Mila'yla sabah selamlaşmamızı yapıyoruz. Beni her gün evde gördüğü için şaşırmış durumda. Onun da bazı alışkanlıkları beklemediği anda değişiverdi. Mesela artık sabah evden çıkarken arkamdan bakmıyor ve beni özlemediği için de kucağıma çıkıp yatmıyor. Aslında bu süreçte o da bir düzene kavuştu diyebiliriz. Düzen demişken artık yatağında yatıyor. Her sabah kapılarda miyavlamıyor, yalnız kalmadığı için de sıkılmıyor. Ve kendince türlü türlü oyunlar yapıyor. Evet, hadi bakalım. Kahvaltı vakti. Mila'nın en sevdiği ses. Eğer bir yerlerde saklanmışsa bu sesi duyduğu anda hemen koşar gelir yanıma. Onu bulmak bu ses sayesinde kolaylaşıyor diyebilirim. Malum izole günlerdeyiz. Her gün ne yesek diye düşünüyoruz. Bazen böyle atıştırmalıklar bu düşünceden kurtulmamızı sağlıyor.
Özellikle de benim gibi yalnız kahvaltı yapıyorsanız, yani yapmak zorunda kalıyorsanız ve düşünmek istemiyorsanız bu lezzet kahvaltı için birebir. Ve son dokunuşlar. Bana afiyet olsun. Ülkece en çok ihtiyaç duyduğumuz sıvı şu günlerde kolonyayı saymazsak sirke oldu. Onun da beklenmedik anda popülaritesi artıverdi. Oysa ki annelerimizin, anneannelerimizin klasik dezenfekte yöntemiydi sulu sirke. O da bu beklenmedik durum karşısında şaşkın bence. Sirke, doğal fermente bir ürün olduğundan zararlı bakterilerden ve mikroplardan arınmamızı sağlar ve onları yok eder. Kullanımı çok eskiye dayanmaktadır. Tıbbın babası olarak bilinen Hipokrat, mide hastalıklarının tedavisinde ve iltihapların giderilmesinde kullanmıştır sirkeyi. Sirkenin faydalarını saymakla bitiremeyiz fakat özellikle de beyaz sirke alerjik bünyeye sahip olanların, yani benim gibilerin, bizim gibilerin rahatlıkla kullanabileceği bir madde olması sebebiyle uzmanlar tarafından da tavsiye ediliyor. Antimikrobiyal özelliklere sahip olan beyaz sirke yararlı bir dezenfektan ve temizleyicidir. Onun için elimizle dokunduğumuz, yani aklımıza gelebilecek her türlü sayısız yüzeye sirkeyi kullanıyoruz. Rutin toz alma işlemimiz burada sona erdi.
Elimizden 7/24 düşmeyen telefonlarımızı da dezenfekte etmeyi unutmuyoruz. Telefonumun yüzeyini tek kullanımlık gözlük sileceğiyle temizliyorum genelde. Artık ders çalışma vakti. Ders çalışabilmeyi seviyorum. Fakültede birinci sınıfta okutulan ders kitabıma çalışıyorum. İlahiyat okuyanlar bilir. İslam hukukuyla tanışmadan hemen öncesinde bu kitapla tanışmıştık. Bu hayatta öğrenci olmak en kolayıymış. Talebe olabilmekmiş asıl olan. Önceleri talebe olmayı beceremezdim. Onun için kendime biraz talebe, çokça öğrenci derdim. Talebe, Arapçada isteyen manasına gelir. Yani talibin çoğuludur. Zaman bana talip olmayı çok sonraları öğretti. Bizi yolunda talebe yapan Rahman'a hamdolsun. Vakt ikindi. Bu vakitler bana bir vakti tahatturu hatırlatıyor. Sevdiğim bir şiirdir Ba ve şöyle der şair. Kıyamet, kıyamet, vakt ikindi, gün indi. Ateşlendi fitil, atlar eğerlendi. Ey ölümün ve hayatın ortası, ashab-ı kehf, kıyam et. İslamiyet'te kediler temizlik ile simgelenmiştir ve saygın bir yer edinmişlerdir. Hz. Muhammed'in bir kedi dostu olması Müslümanlar için bir övünç kaynağı olmuştur. Peygamberimizin sahiplendiği bir kedi vardır hatta. Habeş kedisi Müezza. Hz. Muhammed Uhud seferinde ordunun önüne yavrularını emziren bir kedi çıkınca kedinin başına ezilmemesi için bir nöbetçi dikip koskoca bir orduyu o kedinin etrafından dolaştırmış. Seferden döndüğünde ise o nöbetçiden kediyi istemiş ve sahiplenerek adını Müezza koymuş. İşte böyle birlikte vakit geçiririz. Bir çocuk gibi ilgi istiyor ve sanırım beni anlıyor. Onunla iletişim kurduğum zamanlar çok mutlu oluyorum.
İzole olduğumuz şu günlerde her yer kapalı, malum okullarda. Şu sıralar mesleğimi yapamadığım için biraz fazla anlatım yapmış olabilirim. Mazur görünüz lütfen. Kedilerden kahveye geçelim şimdi de o zaman. Biraz demlenelim. Karantinaya girmeden önce stokladığım şeylerden bir tanesi de kahveydi. Birkaç gün sonra ülkeye yayılan virüs sonrasında tüm alışveriş merkezleri, kafe ve restoranlar kapandı. Şu sıralar filtre kahve favorim. Biz çekirdeklerini aldığımız yerde French press'e göre öğüttürdük. Kahve demlemek beni sakinleştiriyor. Özellikle bu konuda videolar izliyorum ve bu tarz videoları izlemekten keyif alıyorum. Filtre kahve demleme ile alakalı püf noktaları çok daha güzel anlatanlar var bu mecrada. Onun için bu konuya hiç değinmiyorum. 4 dakikalık demlenme süresinin ardından kahvemizi içmeye geçiyoruz. Bu olaylar daha büyümeden önce kız kardeşim yanıma gelmişti. İyi ki de gelmiş. Şimdi onunla birlikte evde karantina günlerini geçiriyoruz. Birlikte kahve içiyor, gökyüzünü seyrediyor ve uzun uzun sohbet ediyoruz. İnsan bazı şeylerin değerini kaybedince anlıyor ya, o misal. Nisyan sıfatına nail olan bizler yine sınanıyoruz. Bir an önce bu felaketlerin son bulması ve felaha kavuşmamız ümidiyle.